Elektrik panosu toprak çubuğu. Ee, bizim e, toprak çubuğumuz yaklaşık işte kırk santim elli santim ebatında. Burada e, şuradaki klemense dört milimlik altı milimlik kabloyu e, bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi normalde bunun hani komple toprakta olması lazım buraya kadar ama fazla e, sokamadık. Toprak çok sert, ondan dolayı yarısını soktuk toprağa. E, buradaki işte dört milimlik kabloyu da panomuza yerleştirip getiriyoruz. Toprak klemensine giriyoruz. Gördüğünüz gibi sarı yeşil toprak kablomuz. Bunu da e, panoya giriyoruz. E, toprak çubuğumuzu ne kadar nemli yere e, gömersek o kadar e, güzeldir. Çünkü hassasiyeti algılaması daha çok e, daha güzel olur. Hani nemli bir yerde olması toprak çubuğunun. Şu an e, hani bunun komple toprakta olması gerekiyor. Şuradaki e, gördüğünüz gibi vidaya, cuvataya buraya biz e, şeyimizi, kablomuzu, dört milimlik kablomuzu bağladık. Sonra bantladık. Ve buradan da panodaki toprak klemensimize beslememizi yapıyoruz. Yani e, bir herhangi bir evin veya herhangi bir panonun toprak bağlantısı bu şekilde oluyor. Yine burada bir başka e, toprak çubuğumuz var. Gördüğünüz gibi bu da biraz e, kavisli bir metal çubuğumuz var. Bu bizim toprak çubuğumuz. Bunu arkadaşlar yine buradaki dört milimlik e, sarı yeşil toprak kablomuzu metal parçaya ben e, montaladım. Güzel bir şekilde bağladım, sağlam bir şekilde. Ve bunu e, dediğim gibi nemli bir yere gömdüm. Bu kablonun sarı yeşilin diğer ucunda panomuzdaki toprak klemensine girdim. Birazdan orayı da sizlere göstereceğim ve topraklamanın mantığını öğrenmiş olacaksınız. Panomuzda toprak klemensi yok. Toprak klemensi olmadığı için bu sıralı klemense şu sarı yeşil e, sarı yeşil toprak hattımızı panomuza getirdik ve sıralı klemense girdik. Yani şu kablo bu toprak hattı. Yine buradan e, gördüğünüz gibi içerideki işte burada bir ardiye var. Ardiyenin e, beslemesi, toprak beslemesi. Toprak beslemesini ardiyenin oradan aldık. Buradan toprak hattımızı aldık. Yani toprak hattının panoya bağlanmasındaki mantık hani bu arkadaşlar, çok basit. Hani çok bir teferruat yok. Burada herhangi bir sıralı klemens veya normal e, burada panoya bağlı bir klemense de buradan e, dört milimlik kablomuzu bağlayıp e, sabitleyip oradan çoğaltabiliriz. Hani buradan bir tane almışız ama üç, dört, beş yine farklı yerlere buradan toprak hattı alabiliriz.